Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yeni bölüm tanıtım videomu çekiyorum. Bugün çevre sağlığı bölümü hakkında biraz konuşacağım. Videomuz 7 tane başlıktan oluşacak. Dilerseniz hemen bu başlıklara geçiş yapalım. İlk olarak tanımdan başlayalım. Tanım olarak çevre sağlığı her türlü kaynağın, doğal kaynağın yani verimliliğinin korunması, çevrenin insan sağlığı için daha uygun hale getirilmesi, bunun için yapılması, alınması gereken her türlü tedbirin alınması, yani bu tedbirlerin alınması ve tedbirler konusunda çevre mühendisleriyle görev alabilecek sağlık teknikleri yetiştiren bir bölüm. Bölüm olarak tanımı bu çevre sağlığının. Peki bu bölümün iş olanakları nasıl? İş olanağı olarak Sağlık Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda, Türkiye Kamu Hastanelerinde, Üniversite Hastanesi'nde, Toplum Sağlığı Merkezi, il ilçe belediyelerinde, il ilçe sağlık müdürlüklerinde, özel hastanelerde, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı teşkilatlarında çalışabiliyorlar. Bu şekilde iş olanaklarından bahsettim. Peki bu bölümden dikey geçiş sınavı yani DGS ile geçiş yapılabilecek bölümler var mı? Evet. 4 tane bölümümüz var. Biyoloji bölümüne, hemşirelik bölümüne, hemşirelik ve sağlık hizmetleri bölümüne ve son olarak çevre mühendisliği bölümüne DGS ile geçiş yapabilirsiniz. Peki bu bölüme gitmek için hangi sınava girilmesi gerekiyor? Bundan bahsedeyim. Evet arkadaşlar, TYT sınavına girmeniz gerekiyor. Yani TYT sınavı ile öğrenci alıyor. Puan türü T, Y, T. 4 tane başlıktan şimdi bahsettim. Dilerseniz diğer başlıklarımıza hemen geçiş yapalım. Peki üniversite sıralaması nasıl? Arkadaşlar üniversite sıralaması en düşük yani en yüksek aralığı söylüyorum. Bu aralıkta üniversiteler var. 312.000 sıralamayla 599.000 aralığında sıralamalar var. Bunlar burslu olarak. Bunların dışında %50 seçenekleri falan da bulunmakta. Onlara da detaylı olarak bakabilirsiniz. Diğer başlığımız KPSS atamaları. Evet arkadaşlar, 2020 yılı 14. atama yani 14. dönem puan aralığı 80 ila 87 aralığında. Fakat arkadaşlar kontenjanı az. Bu bölümün kontenjanı az arkadaşlar. Çok az bir kontenjan açılmış arkadaşlar. Ben bunu size söyleyeyim. Atamaları bu şekilde. Puanları normal gibi gözükse de kontenjanı puanına göre arkadaşlar iyi değil.
Atamalarından bahsettim. Şimdi ise son kısma geçiş yapalım. Maaşları, bölüm mezunları ne kadar alıyor? Net maaşları ortalama arkadaşlar 4600-4850 civarında. Ama bu maaşlar değişebilir. Yeni başlayan 4000 alır. 4250 alır. 4.5'a çıkar. Yani maaşlar aşağı yukarı işte çalıştığınız yere, deneyiminize göre değişir. Ama ortalama 4000'den başlar diyebilirim. Maaşları bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar. Videoda bölümün tanımından, bölümün iş olanağından, bölümün DGS ile geçiş yapılabilecek bölümlerden, girilmesi gereken sınavdan, ondan sonra üniversite sıralamasından, bu bölümün KPSS atamasından ve son olarak az önce de dediğim gibi maaşlarından bahsettim. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar kontenjanı az. Ben bu bölümü size önermiyorum. Ama yazmak isteyenler yazabilir. Ben tanıtmak amaçlı, yani kafasında soru işareti olan arkadaşlar için video çektim arkadaşlar. Yani önermiyorum. Ama gitmek isteyen yazabilir. Çünkü kendi kararınız bu. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Başka istediğiniz hangi bölüm var arkadaşlar? Geçen gün tıbbi laboratuvar videosu çektim. Daha önce işte paramedik, tıbbi dokümantasyon gibi videolar da kanalımda var. Yani belirtin, yorum kısmında yazın hangi bölümü istiyorsanız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.